Montenegro, Karadağ. 11. yüzyılda yapılmış, ortalama 4,5 kilometre kadar uzunluğunda. Karadağ'ın kalesi burası. Şimdi içeriye gireceğiz.
Bizim ekip buraya.
Kotor'da şu anda kalemizin içine girdik.
Öner. Birbirinizi kaybetmeyin çocuklar.
Evet arkadaşlar.
Gökhan buradaydı.
Neydi? Burası da Un Meydanı.
Burası Un Meydanı. Biraz önceki alan savaş meydanıydı. Saatin olduğu yerde Napolyon yapmış. Burası da bu meydanda Un Meydanı. Kapan denilen ederlerinin tespit edildiği
Uçağıyla buranın ihtiyaçlarını karşılıyor.
bir meydan.
Burada getirdikleri malları
Yukarıda da kaleyi görüyoruz surlarını. 4,5 kilometre yukarıda. Burası Karadağ, yani Montenegro ismini alan Karadağ. Genel olarak 650 bin kişiye sahip. Burası da Kotor ili. Normalde kendi halkına yetecek kadar tabii ki yollar var ama bu yollar bizlere yetmedi. Çünkü çok fazla turist ağırlayan bir il. Kendi nüfusları çok düşük ama burası tıklım tıklım, özellikle de Türkiye'den çok fazla turist ağırlıyor. Burada her yer tarih.
Yapmışlar. Şimdi
Bu meydanda Kotor'un Denizciler Meydanı. Burada geçimlerini balıkçılıkla sağlarlarmış.
Bir sarayın içine
Zwei Dinger geholt, 3 Euro.
Ufak ufak müzeler var. Hep
Buraya. Sorry, sorry, thank you, thank you.
Ve yine kale içindeki daracık sokaklardan yürümeye devam ediyoruz. Sokakları dar dar ama her bir sokak bir farklı meydana açılıyor. Burada çok fazla kilise, şapel, kale işte bol miktarda var. Düşmanlardan korunmak için yapılmış daha çok. Karadağ'da 3 bayrak birden görüyorsunuz. Arnavutluk, Karadağ ve Sırbistan Prensliği.
Bu meydanın adı da Aziz Yohan Meydanı. Aziz Yohan İncil'i dört ayrı dilde yazan önemli bir din adamı. Burada Katolikler yaşıyor, Ortodokslar yaşıyor ama Ortodoks Kilisesi olarak böyle bir kilise yapılmış bu meydanda. Aziz Yohan Meydanı'nda.
Bir olay.
Yukarıda bir de çamaşırlar görüyorum tabii ki.
Bu meydanında en çok eğitim veren ailenin ismi neydi? Rima ailesi. Rima ailesi. Rima ailesinin yanında çalışan
Kotor'da insanlar geçimini balıkçılıkla sağlıyorlar. Burası Karadağ'ın dediğim gibi büyük bir şehri ama işte büyüklüğünü görüyorsunuz, bu kadar büyüklükte. Önce küçük sal yapmışlar geçimlerini sağlamak için. Derken bunları küçük kayıklara ve derken gemilere. Sonra buraya çok saldırılar olmuş çünkü burası Adriyatik, Adriyatik'in göl gibi çok ilginç bir koyudur. Haritada bakabilirsiniz. Muhteşem bir denizi vardır. Yani bu doğa hiçbir yerde yok diyebilirim. Çok güzel. Buraya saldırılar çok olduğu için buradaki balıkçı teknelerini artık savaş gemilerine döndürmüşler kendilerini korumak için. Ve biraz önce girmiş olduğumuz o muhteşem kalede burada 4500 metrekare genişliğine sahip. Yukarıda kuleleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle sizler için yaklaştırıyorum hemen surlarını. Evet. Ve Kotor'dan Kotor. Sizlere aktaracağım şimdilik bu kadar ama Karadağ gerçekten muazzam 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 bir ülke.